Sizinle beraber ne oynuyoruz tabii ki de. Bir önceki bölümde hatırlarsanız böyle şey yaptıydım, unuttum. Poşet yırtacaktık. Ne yırtacağımızı unuttum. Ee, şöyle bir şey yapalım biz. Bugün yorumlara bu poşetleri bacağınızı sektirdiğinizde kaç yaptığınızı yazmayı unutmayın. Benim amacım yirmi ya da yirmi beş yapmak. Belki vaktim bir gün olduğunda size şöyle bir video gönderebilirim. yüz yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar hemen geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar hemen geçelim. Evet arkadaşlar hemen geçelim. Evet arkadaşlar hemen geçelim. Tamam. Işık çok vurma ya. Sen burada nasıl vuruyorsun ama kameraya çok vuruyor. Bakayım. Ah. Birazcık az yap, tamam mı? Tamam ama ya. Bak şimdi. Evet küçüldü. Ateş küçülmedi öyle. üç, iki, bir. Amacım yirmi ya da on dokuz yapabilirim belki. Başlasın. bir, iki, üç, dört. Uy, arkadaşlar hemen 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 hemen. Arkadaşlar birazcık sıkıntı oldu. Lütfen orayı yokmuş gibi hissedin. Bak oy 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 oy. Kayıt. Bir, iki, a yani bir. Pardon aşağıdan yapayım ben. Bir, iki. Arkadaşlar az önce güzel gidiyordum değil mi ya? Bir, iki, ya. Du, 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 du. Bir, iki, üç, dört. Bir saattir poşet alıyorum ben de nerede diye. Tüm poşetleri buldum. Bir, iki, üç, dört. Az önceki videoda da ablamdan aldım. Ee, az önceki videoda da a, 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 a. Yaptığımda mutlu oldum az önce öyle. Işık. Şunu arkadaşlar şunu şuraya koydum da. Vay belli oldu mu ya? Neyse. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Az önce antrenman yapıyordum, tam yirmi yaptım dedim belki yaparım ama olmadı. Bir, iki, üç, Allah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oy.
Sessiz olun. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar dokuzdan devam edeceğim çünkü siz görmediniz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Arkadaşlar on beş şu anda rekorum hemen hemen ikincisiyim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sen kalmış daha şurada. on, on bir. Arkadaşlar yaptım az önce böyle yaptım da durun yani. Aslında aşağıda böyle. Öyle yaptım. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Ya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar başka bir yere geldim. Az önce ben bir, bir yerde iki defa ses duyduğum için videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone ol, like at. Bay bay.